Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Game of Thrones Kingsroad Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki en son yardım arayışına gelmiştik. Demirci Henley ile görüşecektik arkadaşlar. Şimdi Demirci Henley ile görüşerek bölümümüze başlayacağız arkadaşlar. Biz görüşmeye giderken siz de o arada beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi.
Oh, don't think I've seen your face around here.
I'm here on business. Alder said you know about some local guy.
Geldim.
Dancing Fools.
Arkadaşlar alt yazıları okuyabilirsiniz.
Seen the camp with my own eyes and live to tell.
Hızlı geçtiği için kaçırmayın diye okumuyorum.
Where is this camp of theirs?
Mark it on your map. Talk to me again if you need Winterfell too.
Eğer isterseniz ama okurum, bilginiz olsun.
Thank you.
Allah Allah. Oo, bak buna bayıldım. Birazcık parlak oldu ama. Bak böyle şeylerin olması beni cezbetti. Kış yarı yürek ağacını ara. Evet, şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Ağaç bu değil. Bu bir yan bu zannettim. Direkt karşımıza çıktı zannettim. Ama böyle görkemli bir ağaç dışında hangi ağaç olacak yani? Kurak zindanları vardır. İlişkini açmak enerji. Ha, zindan. Oha. Şaka. Zindana mı giriyoruz? Kanki. Zindanda biz. Asi. Ha, birileriyle mi giriyoruz?
Arkadaşlar bunun kaç dakika süreceği belli değil. Yani hızlıca şuraya geçeyim, bir girelim zindana, tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, buldu. Birkaç saniye sonra buldu. Bakalım, belki girmiştir da kayda, tam emin değilim. Birazcık şey ekran verdi. Ha, geldik. Hızlı falan. 4 kişiyle girdik arkadaşlar. Takımsız girilmiyormuş. Onu anlamış olduk. Ne oluyor? Ne oldu lan? Ben bir şey görmedim. Kanka ne ara indirdiniz? Dansçı soytarı yağmala. Nereden yağmalayayım? Kimse yok ki burada. Tek başımızayız arkadaşlar. Öbürleri çıktı. Ama burada da dansçı soytarı yok. Komik olan o. Dansçı soytarı ne? Burada bir şey yok. Çıkamıyoruz. Burada mı kaldık? Arkadaşlar ben bir bakıp geleyim. Yoksa çok oyalanacağız, bir de çok zaman geçecek. Evet arkadaşlar, dansçı soytarı denen şey bayağı 600 kilometre, 600 metre pardon, kilometre diyorum. Ötede bir yerdeymiş. Şöyle hızlıca gideceğiz. Biraz kasabilir. Bilginiz olsun. Harita yükledikçe kasabilir. Ama baksanıza yani daha grafikleri mükemmele çekmeden böyleyse bir de mükemmele çekersen neler olur.
Allah sizle uğraşmayacağım şu an. İşim var. Daha sonra gel.
Trust you have the Lord's cut. The Lord wants too much. Hold on. What's that? Across the bridge.
Geldik. İnlerini mi basıyoruz? Severiz. Oo, hazine patlatmışsınız ya. Bize haber vermiyorsunuz.
This is from old Kerwinstead down the road.
Right.
Anything to keep that mad bastard happy a bit longer. I don't fancy being flayed.
Ben şimdi sizin derinizi bir yüzeceğim.
What's that? Sounds like some noble prick's feast.
Kılçıksız. Üf.
It's where Ramsay Bolton takes your skin off with a knife, Lackwit.
Quite the camp. But I've only got two hands. Best not be the Lord's banner myself.
Ya.
You'll pay for that, you bastard! Take me! My arm!
That's it. Finish it, boys, and there'll be no minute
Take me! My arm! Seven bugger in hell! May the old gods be good! Take me! My arm! Seven bugger in hells!
Dahanız yok mu oğlum? Gelin lan.
Have to try harder than that to get past a north. Shit.
Oy.
The eldest was lying.
Ya. Gel lan buraya.
Please, you're here to save us. Oh, there's a key on the desk there. Oh, they kept it close for when the nights grow cold.
Bekle bacım, gelip kurtaracağım.
Oh, gods be good. It ain't just us here. Please, find the others.
Aye. You hide and keep quiet.
Siz gidin. Saklanın.
Boy, where'd you get that sword?
Selamünaleyküm dayı.
There'll be others. Get your people out of here.
Out? Us?
Siz gidin.
Come on, lads.
Gel lan buraya.
Too many blades for my liking.
Brave little creature flashes you are.
Best tread lightly.
You'll pay for that, you bastard! To the Lord's cause, in case you forgot. Finish the job and there'll be gold in it for you. How'd you get past the guard? We take all hands round here.
Burada senin ödülün varmış.
There's something here. Those tents again, I guess.
Yeah.
Damn it. Risking your neck for a bunch of shit-covered farmers?
Kelleni alırım.
Think they'd do the same for you?
Bir avuç aptalsınız.
Empty. Nothing but a few nothing. Must be keeping their spoils somewhere else.
Neredesiniz lan?
There.
Çıkın lan.
That building's where I'd keep it.
Hı? Hı? Gelin lan.
I'd be careful, stranger. My friend here's no braver folk than you.
This! Kill them!
Başka var mı ulan? Battal gaziyim lan ben.
So you're an assassin.
Aptalın oğlu aptal.
Pay for that, you bastard! Pay for that, you bastard! My lord has no men.
Aa, yeni bölgeye açtık. Bir dop dolu bir 10 dakika geçirmiş olabiliriz arkadaşlar. Bayağı savaştık. İçlerinden geçtik. Siz nasıl buldunuz? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Bakalım bakalım. Kulübede ne baklık varmış. Oo. Bize burada ne var ya?
Mostly coppers, but there's some gold in here. Enough for those families to last till the next harvest.
Ne oluyor lan?
You think you can march into my camp, cut down my men, and take my hard-earned coin?
Vay vay vay, lider sen miydin ya? Ben öbürünü zannetmiştim. Gel ya.
This'll have to do.
Hı? Bu kadar yeter sanırım.
Aldous can send someone to get the rest.
Albuz. Sallan bu sandığı mandığı. Evet arkadaşlar, kış yerine geri döneceğiz. Hızlıca bir gidelim bence. Burayı da kurtardık artık. Ya da bunların mıydı artık, temizledik diyelim. Hop şöyle bir atlıyoruz. Hoplamalı zıplamalı. Enternasyonel hareketler. Kanka zıplıyor. Şuradan çıkabilir miyiz artık? Atıma binmek istiyorum. Gel dostum.
Yeah. Bak ben şimdi sizin o... Gel lan buraya, gel gel.
Trust you have the Lord's cut. The Lord wants too much. Ain't nothing left in these villages but dry goats.
Ben gidiyorum yolumdayım. Gelip bana bulaşıyorsunuz.
My lord has no burden.
Ondan sonra niye öldük lan? Yeah. Ben gidiyorum yolumdayım. Gelip benim yolumu kesiyorsun.
Trust you have the Lord's cut. The Lord wants too much. Ain't nothing left in these villages but dry goats and melted snow.
Ya ben de şöyle bir seyahat istiyorum ya.
Tell the bastard if he wants his cut.
Tamam yoldaysan iyisin de ben de fırtına istiyorum.
Hold on. What's that? Across the bridge.
Sana fırtına ismi yakışmaz ki, sen beyaz renksin.
Every farmer in
Animasyon giriyor.
Well, if it isn't our good-hearted guest.
My lord, I come seeking an audience with your father, Lord Roose Bolton. I am here on behalf of the Night's Watch, and of my father, Sir Maric of Rennan's Rest.
A nobody from up north requesting an audience with my father, eh?
Önemsiz mi? Seni yazdım oğlum.
That sounded a lot more like a demand now, didn't it?
Demanding an audience right after butchering loyal Bolton men. It would be funnier if a common bandit weren't bringing me such a large bag of valuables.
E ben senin işin.
The punishment for theft is losing a hand. Assaulting a lord's tax collector is far more serious. And from what I'm told, you mince them so finely we could make pies from them.
Sen ne diyorsun lan?
Most lords would have had you executed for murder by now.
E ben seni yazdım oğlum. Sen benimle bu ile konuştun.
The man standing next to you told me this was the surest way to earn the attention of your father.
That much was obvious enough. But the good sir and I have already had a word about that. He'll think twice before going behind my back. Like a good boy. But that leaves you. If I remember my table manners, it's polite to knock on the front door, not murder a few families. You've left me no alternative.
E ben senin şimdi.
I could hang you, but it's tradition to spend a night in the dungeons. Think about what you've done wrong.
Ne zindan oğlum?
Bring whatever this thing is with us. I wonder if it's a screamer or a blubbering idiot.
Niye teslim olduk lan? Ben hepsini devirirdim lan. Şerefsiz. Bir de tanımasınlar diye kafamıza geçirmiş şey.
<sighs> Go fetch Reek when you're done. I found a little friend for him to play with.
Ben senin ağzına sıçacağım, sen dur.
Another one of your pet projects, son.
Rose Bolton.
I should think one would be more than enough. Let us show this stranger some hospitality.
You had something important enough to kill people for. What was it?
Business of the Night's Watch, and the last wishes of my father, Sir Maric. Someone at the tavern told me he would get me an audience with your lordship in exchange for a favor.
Evet öyle dedi.
Just as well you didn't kill this guest. Hurting a member of the Watch would have even more houses in the north poised against us. I'm sure they were acting in self-defense.
Ya.
Release the bastard at once.
Ne göt herif. Seni yazdım oğlum Ramsey. Seni yazdım yazdım. Babası bizle görüşün. Oğlu bizi def etmeye çalışıyor yavşak.
My thanks, my lord, for your mercy.
Don't be so sure. Your gambit brought you to me, though it nearly cost you your life. What news from Rennan's Rest?
My father asked me to present this to the king.
Seni var ya seni yazdım. Senin ecdadını
Curious that your father thinks so highly of you. Most bastards couldn't dream of an opportunity like this.
ben piç değilim oğlum.
Regardless, I don't see the harm with indulging Sir Maric. The North is in shambles. I need my men here. You, however, might be just the one I need.
Father, you cannot mean to...
Lord Tallhart is massing armsmen on his borders. Sent a knight with some men to settle the situation. They have not returned for weeks. Find out what the delay is, and I'll see about your father's writ.
I will leave at once.
Önüne gelen de bizden bir şey istiyor ya.
Evet arkadaşlar, yine Aldous ile konuş, bir yere gidiyoruz. Belli ki bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.